Bir futbol sahasını komple dışarı çıkarabileceğinizi söylesek inanır mıydınız? Gelsenkirchen şehrinde Almanya'nın endüstriyel geçmişinden doğan bir futbol efsanesi. Veltins-Arena. 2001 yılında kapılarını açan bu modern stat, 62 bin kişilik kapasitesiyle Almanya'nın en büyük stadyumlarından biri. Ama onu özel kılan sadece büyüklüğü değil. Veltins-Arena, açılır kapanır çatısı ve kaydırılabilir saha zemini ile teknolojinin futbolla nasıl birleşebileceğini gösteriyor. Doğal çim zemini gerektiğinde dışarı alınıp güneşlendirilerek korunuyor. Tribünler oldukça dik bir yapıda inşa edilmiştir. Böylece taraftarlar sahaya çok yakın hissediyor ve atmosfer daha baskın oluyor. Stadyumun kapalı yapısı sayesinde ses stat içinde yankılanıyor. Bu da karşı takımlar için baskı ortamı oluşturuyor. Bu arenayı yalnızca teknolojisi değil, Schalke'nin sadık taraftarı da özel kılıyor. Bir işçi sınıfı geleneğinin bir şehrin ruhunun sahaya yansıması ve mavi beyaz tutku ile birleşmesi burada her maçı bir savaşa dönüştürüyor. 2004 UEFA Şampiyonlar Ligi finali, 2024 Avrupa Şampiyonası maçları gibi büyük organizasyonlara ev sahipliği yapmış dev bir sahne. Modern stadyum anlayışını yeniden tanımlayan bu yapı, restoranları, müzesi ve 360 derece dev ekranıyla adeta bir futbol mabedi. Veltins-Arena, betonun ve çeliğin içinden doğmuş bir futbol destanı. Ve bu destan her maçta, her tezahüratta yeniden yazılıyor. Bir stadyumda, çimlerin altındaki tarihi, tribünlerdeki tutkuyu keşfetmeye devam et.